Şimdi bu dişi kara krem dişi hiç uçmadı.
Hiç uçmadı.
Kızdı artık.
Kızdı. Bu da hiç uçmadı.
Tamam. Ana kuyruk samunu da hiç uçmadı.
Bu da o gördüğün baba erkeğin torunu.
Büyük büyük erkeğin.
Büyük erkeğin torunu.
Şeydeki, şeydeki.
Ha.
Anladım.
Onun torunu.
dokuz yaşındaki erkeğin torunu. Burada bir erkek bir dişi var şu anda.
Bunları uçursunlar diye veriyorum. Bu da sökük. Bu sökük.
Bu şey mi?
Bilgin bu.
Saadet abinin kuşu.
Ha, bilgin.
Arkadaşlar bunda atmaca ikisi var. Vurmuş. O yüzden veriyor. Yani başlamış. Uçurun, atım, takla, mesafe.
İki saate yakın uçuyordu bu.
Her şey var sevgili arkadaşlar.
Kanatları gelmesini bekleyecekler sadece.
Evet, atım, takla, mesafe her şey var. Bozkirli erkek.
Aynen.
Meşhur Amerikalı Saadet Bilgin. Ellerinden öpüyorum Saadet abine buradan.
Şu erkek kendini istiyor.
Dur lan eşek herifin damadı seni.
Dur lan dur.
Eşek herifin damadı. Gel. Geleceksin, geleceksin, bize geleceksin. Gel, gel sen gel. Sen gel, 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 gel. Öyle yok öyle. Öyle yok. Geç bakayım kümesin içine. Amerikalı. Erkek değil mi o?
Erkek. Buna bir dişi vereceğim.
Tamam, ona da bir dişi var.
Yine. Buna bir dişi vereceğim. Onunla takım yapsınlar.
Şu ikisi takım olmaz mı bunlar? Bunlar takım olur zaten.
Vallahi hepsi birbirine dayanıyor. Hepsinin bir tarafı, aynen hepsinin bir tarafı bozdumanlık var benim.
Değer, değer, değeri için söylüyorum. Tamam.
O bozkirli erkeği bu dişiyi taksınlar. Bu dişi çok yüksek uçuyor abi.
Tamam.
Sökük. Şu an hani nereden baksan altı aydır uçmuyor. Bak.
Evet.
altı aydır uçmuyor. Yerde dönmeye başladı artık.
Evet.
O bozkirliyle eşlesinler. Bu yüksek uçar.
Tamam.
Buluttan aşağıya uçmaz. Oradan atlar, hedefe girer, bir daha oraya gider. Burada atmaca alacak diye ben kıramıyorum.
O kre, kre, krem dişi mi?
Bu erkek.
Öbürü boz dumanlı.
Bu da erkek. Bu da erkek gibi.
Ha, o da erkek benziyor.
O çünkü yeni kızma. Onu tam bilmiyorum.
O da evet, o da erkeğe benziyor. O yüzden dedim.
Onu getirelim. Bunu sırf çok yüksek uçuyor diye veriyorum. Ben bunu da uçurursam atmaca alır bunu.
Tamam.
Git kızım.
Arkadaşlar dişinin kibarlığına da bakar mısınız? Kibar bir dişi. Onu bozkirli erkeğe vuracağız.
Aynen.
Onu bozkirli erkeğe eşedeceğiz.
Sökük. Boza da yapabilirsin. Boz erkeğe de.
Boz erkekle de olur diyor.
Aynen. Hepsi birbirine dayanıyor.
Yani bu dişiyi de vereceğim. Bu dişiyi ama atmacanın olmadığı bir yerde uçursunlar.
Tamam.
Bu dişi de şu an aşırı sertte. Söktü ama yatınca benim kuşlar serte giriyor.
Ha, yat, ya tabii ki yat, yatınca yapacak, yapacak bir şey yok yani.
Benim kuşlar yatınca serte giriyor.
Yatınca yapacak bir şey yok.
Uçuracaklar sadece.
Onda, onda şu boz dumanlıya eş ederiz. Onda boz dumanlıya eş ederiz onu.
Bak bunun dört beş kardeşi var hala.
Dur be.
Ben kendim de uçuracağım.
Mübarek, mübarek geç de.
Git kız.
Sakin, sakin, hadi sakin. Sakin. Geç şampiyon, tamam şampiyon geç.
Hadi kızım.
Çıkma, öbür yavrular çıkacak şimdi.
Bunlarda mesafe çoktur. Aşırı mesafe vardır bunlarda. Ama çok yapmazlar. on bir on iki tane.
Yeter daha. Hem mesafe yapacak hem yirmi tane yapacak.
Aşırı, aşırı mesafeliler.
Nerede öyle abi? Nerede öyle İstanbul? Geç kız. Bak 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 bak. Kalleş Kazım ya. Tamam tamam yürü yürü tamam bir şey demiyorum yürü. Yürü yürü tamam hadi. Geç ki mesela kendin geç.
Buradan kimi vereyim? Bu içeride gördüğün Çakmaklı'nın oğlu. Bir tarafı Muharrem Ağzıkara.
He.
Bir taraf benim burada uçurduğum erken yavru.
Başladı mı da?
Bu başlamada bunu daha uçuramadım. Atmaca alacak diye.
Tamam.
Bunun bir kardeşini ben kendime şey yapıyorum. Ben de merak ediyorum çünkü.
Tamam. Tamam.
Birini de uçursunlar. Ha, büyük oynar bu da. Bunun hatta öz yuva kardeşi benim kendi çıraklarım var. Onlar uçuruyor şu an. <laughs> Onlara da veriyorum ben buradan yavru. Şu dumanlı bebeği vereyim.
Şimdi hepsi o kardeş kardeş ver onları ki.
Dumanlının kardeşini de vereyim mi?
Onları kardeş kardeş verelim. Şu alalım şuraya üstüne koyalım. Yavruları oraya koyalım. Dövmesinler. Eşli eşli alalım ki. Adamlar en azından kestiğinde damızlık mamızlık yapabilsinler. Bak namuslu gördün mü? Bak kocaman gitti. Şuradan geçti bak.
Burada, burada, burada çok abi.
Namuslu atmacaya bak arkadaşlar.
Bunlar sökükler, likeler.
Ha. Ha, şimdi ağlar sökük mü?
Alalar sökük değil. Alalar ben atmacı aldırım ya da hastalık gelir diye takımladım, attım eşhaneye.
Anladım. Ağlar ne yapıyor üstadım?
Ama alaların başlangıcı dediğim gibi sert. Oyunu oturduktan sonra bir taraf matbaa dört beş taklayla yirmi yirmi beş metre oynuyorlar.
Ya bir taraf matbaacı onların. Anladım.
Sesleri, solukları güzel. Gezimleri çok güzel. Yerlerine dolu dolu inerler. Ama yüksek uçuyorlar. Burada uçurdum.
Burada yüksek uçtu bu Aslan'a fista aynen.
İlk iş alaya alıyor. Benim çıraklara dört tane kuş verdim. Dedim ki bak ilk alaya alacak dedim. Dediğim gibi ilk alaya almış. <laughs> O da
Dur şunları şuraya yanına koyayım.
dumanlı bebe. Diğer bebe.
O da onun kardeşi.
Bunlardan bir çift de şimdi kendime büyüyor. Onları da ben uçurum artık.
Tamam.
Burada bir tane. Bunlar da matbaacı.
Direkt matbaacı bunlar.
Direkt.
Arkadaşlar bu dumanlı yavrular direkt matbaacı. Direkt en direkt.
Demin gösterdiğim ana babanın direkt yavruları.
Direkt matbaacı böyle bunlar.
Orada erkek mi kaldı şimdi? Sana oraya bir tane dişi vereyim.
Burada erkek fazla evet.
Bu da bizim sabunlarla boz dumanlardan çıkma dişim. Ben bunları seviyorum abi.
Maşallah.
Bunlar da metraj var. Bunlar da hiç takla dönmeyen de olur. Onu da söyleyelim. Ama oynadılar mı da çok keyif veren kuşlar. Tüylerinde zaten bakabilirsin. Pamuk gibidir.
Kaliteli kuş bakmışsın üstadım. Eline emeğine sağlık.
Bu da şimdi erkek mi?
Bir erkek daha fazla şimdi orada.
Bir erkek fazla. O da çakmaklı. Ona da <laughs> eş yok şu an.
Evet. Tamam. O çakmaklı tek artık yapacak bir şey yok.
Yavru veriyor. Ona da eş yok çünkü burada. Sana şu bebeleri de vereyim.
Arkadaşlar şu bebeler otuz metrenin üstünde oynar.
Bunlar ben heh. sekiz dokuz taklayla otuz otuz beş metre, kırk metre.
sekiz dokuz takla.
Belli olmaz, yetmiş seksen metre de oynayabilir. Bunların içinden çıkıyor çünkü metrajda.
Evet.
Böyle.
Bunlar üç kardeş herhalde.
Ha, üç kardeş.
Bu boz dumanlar üç kardeş sevgili arkadaşlar.
Bunlar üç kardeş.
Bunları ben şimdi akşam gidince güzel bir aşılarını maşlarını yaparım.
Hepsini aşağıya bağlı.
Sağlam bir şekilde arkadaşlarımıza göndereceğiz.
Başka burada şu an sana veremeyeceğim. Öbür yavrular daha yeme vurmadı. Bir takım daha şey yapayım diyeceğim de takım çıkmayacak sanırım.
Çoğunun altında ya yavru var ya yumurta var.
Şu Hüseyin erkeğe göndereceğim mi?
Ha, onun erkeni vereyim dur.
Erkeğe. La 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 eşek herifler sizi ya.
Kaçtı mı?
Biri kaçtı. Bu erkeği şuraya koyalım.
Bu yeşil boncuklu zaten Hüseyin'in erkeği.
Tamam, o belli zaten.
Dur oğlum. Dur çocuğum.
Gel şimdi icat çıkarma gel.
Ya, alıştım buraya. iki üç gündür şey yapıyorum da. Ürkütüyorum onları yavaştan.
Gel icat çıkarma gel.
Gel.
Gel gel gel. Gel aferin sana. Ufacık bebeğe bak.
Bizim olmazsa olmaz yerine inecek abi. Bebe de olsa.
Yani.
Bir bu biraz aksi de. Bu da yeni yeni öğreniyor. Şu an eğitimdeler. Girdim bebeğim.
Girdi girdi.
Bunları da kendim uçururum abi.
Bu kadar beş tane bir yavru götüreceğim, öteceğim ben. Hala yirmi tane yavru var diyordun ya.
Bunları da verirsem ben ne uçuracağım?
Sen uçurma canım, sen ne uçuracaksın? Sen hayvanlara atmacaya vereceksin. Sen ne uçuracaksın? Sen kuş uçur, <laughs> senin kuşluk hayatın bitti.
Vallahi bize,
<laughs> Benle, benle tanıştın, senin kuşluk hayatın bitti. <laughs>
bize, bize, bize uçacak kalmadı.
O günüme bak ya. <laughs>
Ala bebeği vereyim mi?
Alan Bey de ver, bunları da ver.
Aladan şey yok ama kardeş yok. Tek ala bebe var.
Tamam canım, fark etmez. Arası bas bizde ya. Geçin oğlum, geçin içeri, geçin geçin. Bu öbür türlü vermeyecek bu. <laughs>
Vallahi.
Gel bebe gel. Gel aferin bebe. Aferin bebe gel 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 gel. Sen pek gitmeye niyetin yok ama yapacak bir şey yok.
Onlar, onların içinde bir eğitmen o var şura.
Yapacak bir şey yok. Geç bakayım. Geç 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 geç. Geç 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 bakayım geç. Hadi. Kümes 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 kümes.
Geçin lan, geçin lan.
Kümes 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 kümes. Kümes. Doldur dostum doldur. Kümes salmalar boş mu gidecek?
Bu ala bebeği vereyim abi.
Valla bu matbaacı bu.
Aynen. Bir tarafı.
Bir tarafı matbaacı böyle bunun. Sertten çıkarırsanız kuş uçurursunuz. Aynen. Kardeşimiz ne diyorsa biz size söylüyoruz.
Bir tane bozdumanlardan vereyim yine. Bir bebe.
Ver bakalım. Boz dumanlardan geldi bir tane.
Sana şu gögü vereyim. Sarı gözdür bu.
Bir tane gökbenekli yavru.
Bunu da vereyim. Onun kardeşlerinden var yine. Gel lan buraya. Ha bunu vermeyecektim bak. Birini verdim. Abisi çakmaklı olan.
Hmm.
Öz kardeşi.
O şeyin bıyıkların.
Ha, bıyıklının öz kardeşi. İçerideki çakmaklının yavrusu.
Bıyıklı erkeğin öz kardeşi. Çakmaklan yavrusu aynen.
Bunu kendim uçurayım diyordum. Bunu da vereyim sana. Uçursun. Şu an bu kadar. İçeride dar bir iki yavru. Onları da vereyim. Kaç oldu?
Tamam.
üç, altı, dokuz.
on beşe, on beşe, on altıya tamamlayalım orayı.
Yavru mu? Yavru çıkar mı?
Ha.
O çıkmaz o kadar ya.
Şuradan beyazlardan bir takım ayarla ekelerden.
Ya beyazlardan erkek. Erkek mi dişi mi bilmiyorum. Ben sana göstereyim yine. Dişi, dişi kesin.
Dişi lazım bana, dişi.
Dişi var.
Ha? Tamam. Dişi varsa bana iki tane dişi.
Kaç?
İki tane.
Al bu kesin dişi. İki. Normalde beyazlardan vermiyorum abi ben kimseye. Zor yürüyorlar.
Ya ben kimse miyim o gün ya?
Aynen işte. Ben sana veriyorum.
Canım benim ya.
Ben sana veriyorum onları zaten.
Evet canım benim, ben kimse miyim güzel kardeşim?
Bu da dişi.
Tamam.
Sen yine bir buna bak da. Bunda ben bazen şüpheleniyorum diye usta.
Ha, babam mı o?
Aha.
Ey maşallah. Lan.
Buna da erkek az çıkıyor. Bu da dişi büyük ihtimal. Son dörtte.
O da şöyle. Hacı abi kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Gel.
Ettin usta.
Nasılsın Hacı abi, iyi misin?
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyilik.
Sen eski horozcuymuşsun.
Evet. Var mı? Sen de güzel olur.
Ben de ben de ben horozcu değilim de benim çok e, iyi arkadaşlarım var horoz besleyen.
Bana süt beyazı göndersin memnun kalırım.
Durmam, biz senden alacağız. Nereye gönderiyoruz?
Ya süt beyazlardan var bildiğin yerde süt beyaz. Bir de tavuk buldum, bir de çıkartamadım ya.
Ben senden ben ben senden ben senden almaya gel, geleceğim.
Bakın şu tavuğu buldum işte.
Bir defa yavrusu aldım, sırt beyazı çıkmadı.
He. Orada yavrular var. Orada beyaz mı sanki ne?
Nerede?
Orada çıkmış yavrular var.
Onlar renk değiştirir daha iyi.
Ha, bilmiyorum şu anda öyle gördüm ben ama.
Onlar renk değiştirir. Bak bu yavru, bu yavru. O, bu tavuk Osman, Osmaniye'den geldi.
Altta bir sürü yavru var. Hmm. Yemişler değil mi?
Evet. Şimdi yataktan şey ettim. Altlarını yaptım. Altını yormadım.
İyi yapmışsın.
Ben yıllardan beri yaparım, dövüştürmem lazım. Ben hobi olarak.
Ama dö- eskiden dövüştürüyor musun?
Yok, ben hiç kumar oynamam. Siz çekim falan mı yapıyorsunuz?
Sana bir tane de arka tepelerden getirdim.
Tamam.
Bebe. on tane bebe.
Tamam. Şimdi Hüseyin, Hüseyin yavru mavru bir şeyler deyip duruyordu. Ne?
Hüseyin, Hüseyin <laughs> yavru kalmadı işte, sıkıntı orada.
Ya.
E, kimsin?
Neyse bir dahaki sefere.
Ona erkeğe gönderdik, ona artık büyüyen yavrulardan getirivereyim.
Tamam.
Kendime bile kalmadı neredeyse.
Bu, tamam. Arkadaşlar akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.